Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yepyeni ve güzel bir sohbet videosuyla daha karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz. Sefalar getiriniz efendim. Bugün günlerden yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört Cuma günü. Bütün Müslüman aleminin Cuma günü mübarek olsun inşallah diyorum. Rabbim kılmış olduğumuz Cuma namazlarını kabul eylesin inşallah diyorum. Bu sohbet videomuzda sizlerle birlikte e, sevgili izleyiciler, e, yarın akşam oynanacak olan Trendyol iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu yedinci hafta mücadelesi olan Galatasaray Kasımpaşa mücadelesini konuşacağız. Galatasaray futbol takımımız İstanbul Rams Park Stadyumunda kendi evinde yarın akşam saat yirmide e, sevgili izleyiciler e, Kasımpaşa e, futbol takımını kendi evinde konuk edecek. Galatasaray futbol takımımızda e, moraller e, ve keyifler çok yerinde. E, dolu dizgin yolumuza devam ediyoruz. Hem ligde almış olduğumuz galibiyetler hem de Avrupa'daki UEFA Avrupa Ligi e, birinci haftadaki P A O K e, galibiyetiyle birlikte tabii ki de e, muhteşem bir ivme yakaladık. Bu ivmeyi devam ettirmek istiyoruz. E, tabii ki de kolay değil. Üç günde bir maç yapmak, e, kendinizi maça hazırlamak ve e, her maç üst düzey bir performans sergilemek gerçekten çok kolay bir e, iş ve e, durum değil. Ama Galatasaraylı e, futbolcularımız gerçekten büyük bir özveriyle, büyük bir hırsla ve e, azim ve gayretle mücadele ediyor. Özellikle geçen hafta almış olduğumuz derbi galibiyeti muhteşem bir galibiyetti en son oynadığımız lig maçında. E, bakıldığı zaman e, P A O K mücadelesini de gayet iyi oynadık. E, güzel goller attık. Icardi'nin e, golle geri dönmesi gerçekten muhteşem oldu. Zaten biz Icardi'nin böyle güzel goller atmasına alışkınız ama tabii ki de o müziği tekrar Aşkın Olayım müziğini dinlemek e, gerçekten e, çok güzel oldu. Taraftar da Icardi'yi özlemiş. Icardi de taraftarı özlemiş. Yani doksan artı beşte hani diyeceksiniz ki ya işte orada pozisyonda e, rakip oyuncu bakmadı bile ama işte e, şöyle bir gerçek var. Osimhen çok yıpratıcı bir oyuncu. E, Mauro Icardi de bitirici bir oyuncu. Yani e, yıpratıcı derken yani savunmaya gelip yardım eden, her e, pozisyonun içerisinde yer alan bir Victor Osimhen görüyoruz ama onun şanssızlığı da bir türlü gol atamaması. Yani hakikaten muhteşem asistler yapıyor. Oyun içerisinde e, takıma olan katkısı ve enerjisi oldukça yüksek ve e, büyük. Ama e, gel gelelim ki bir türlü e, topu ağlara gönderemiyor, golü atamıyor. Yani elbette ki e, bu şanssızlığını bir gün kıracak. Yani bu Kasımpaşa maçı olur, e, diğer Avrupa maçı olur. Hangi maçta Osimhen artık bir gol atar bilemem. Yani tahmin etmesi çok zor. Ama Osimhen yani birine kesin olarak patlayacak. Yani Öyle bir e, hissiyat var içimde. Yani bu adam öyle bir gol atacak ki yani ben buradayım mesajını Osimhen bizlere gösterecek. Hani Mauro Icardi'nin doksan artı beşte attığı golle ben buradayım, e, ben Galatasaray'da hala devam ediyorum mesajını verdiği gibi ben Osimhen'in de ilerleyen zamanlarda e, goller atacağını ve Galatasaray'ın o e, gol şarkısında da yarim yarim çaldı biliyorsunuz. Keşke o gol tabi UEFA tarafından e, kendi kalesine attı Baba Rahman. Baba Rahman'ın kendi kalesine attığı gol olarak e, kayıtlara geçti ama orada o e, pozisyonda kendi kalesine attırması bile Osimhen'in ne kadar istediğini, gol aradığını, hırslı bir oyuncu olduğunu bizlere gösteriyor. Sadece tek sıkıntı Osimhen'in gol atamaması. Onun haricinde takıma verdiği enerji, sinerji gerçekten muhteşem. E, PAOK galibiyeti zaten e, mükemmel oyun. Yunus Akgün gün geçtikçe artık e, kendine geliyor. Daha hırslı bir Yunus Akgün seyrediyoruz. Derbi maçında zaten muhteşem oynadı. E, bu mücadelede de golünü attı Yunus Akgün. Hani e, Kerem Aktürkoğlu'nu acaba arar mıyız? Ya işte Kerem Aktürkoğlu gitti diye Galatasaray taraftarları, ben de dahil hepimiz üzülmüştük. Yani on iki milyon euroya Kerem Aktürkoğlu Benfica'ya gider mi diye hep tartışma konusu olmuştu. Ama Yunus Akgün'ün şu performansı ve Barış Alper zaten formda bir Barış Alper izliyoruz her sene olduğu gibi. Yani e, kanat eksiğimiz e, olduğu bir dönemde Yunus Akgün'ün bu performansı gerçekten e, takdire şayan. İnşallah bu performansını devam ettirir ve milli takımda da kalıcı bir oyuncu haline gelir Yunus Akgün diye düşünüyorum. Ve kendisini de PAOK maçındaki attığı golden dolayı tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. E, muhteşem bir galibiyet aldık. Güzel bir galibiyet oldu. Beşiktaş dört sıfır Ajax'a mağlup oldu. Tek e, mağlup olan Avrupa'da e, Beşiktaş oldu. Fenerbahçe'de e, Saint Julius'ı e, zorlanmasına rağmen iki bir mağlup etti. Avrupa'da üçte iki yaptık. Bizim adımıza iyinin kötüsü diyebiliriz Avrupa için. Keşke Beşiktaş da yenseydi ama Beşiktaş'ın rakibi oldukça zor ve güçlü bir rakip. Yani dişine göre bir rakip aslında ama e, yani Beşiktaş'ın da zaaflarını ve hatalarını görmüş olduk. Tabii ki de bu maçtan Beşiktaş dersler çıkartacaktır. Ama bir daha böyle oynamaması lazım. Hele ki Avrupa maçında e, Türkiye'nin puanlara ihtiyacı varken bu kadar kötü bir futbol oynamaya Beşiktaş'ın hakkı yok diye düşünüyorum. Benim düşüncelerim bu şekilde. E, peki e, lig maçını konuştuk. Avrupa maçını, son oynadığımız PAOK mücadelesindeki almış olduğumuz galibiyete değindik. Kadıköy'deki üç birlik galibiyeti konuştuk. Peki Kasımpaşa maçı nasıl olur? Kasımpaşa maçını kazanır mıyız? Kasımpaşa maçında kimler goller atar? E, mücadele nasıl sonuçlanır? Galatasaray yedide yedi yapar mı? E, liderliğini devam ettirir mi? beş puanlık e, farkı sekiz puana çıkarır mı yarın itibariyle? Tabii maç eksiği de var. E, maç fazlasıyla Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın önünde puan farkı sekize çıkar mı?
Tabii ki de bunları konuşacağız. Bakıldığı zaman Kasımpaşa e, gerçekten e, yani e, saygıyı hak eden bir takım. Yani öyle kolay bir mücadele olacağını düşünmüyorum. Ama bu mücadelenin kendi evimizde oynanacak olması ve Galatasaray'ın şu andaki muhteşem formu ve performansıyla ben bu mücadeleyi kazanacağımızı düşünüyorum. Ee, yine bol gollü bir mücadele bekliyorum. İçimden geçenler bunlar. Çünkü Galatasaray öyle bir tempo yakaladı ki Avrupa Lig fark etmeksizin muhteşem bir performans, istek, arzu, hırs, e, tam benim istediğim Galatasaray ayarına Galatasaray futbol takımımız geri dönmeye başladı. İnşallah da böyle devam eder diye ümit ediyorum. Ben e, Kasımpaşa mücadelesinde en az üç sıfırlık bir skor bekliyorum. Gollerimizde Victor Osimhen oynaması halinde. E, Mauro Emanuel Icardi'den kesinlikle bir gol bekliyorum. Büyük bir ihtimal ikinci yarıda, ilk yarıda çok oynayabileceğini düşünmüyorum ama en azından ikinci yarıda oyuna girip e, skoru değiştirebileceğini, belki de çift forvette de çıkabilir bilmiyorum. Osimhen Icardi de yapabilir ama e, tek santraforla da çıkabilir. E, yine de ben Osimhen'in artık gol orucunu bozacağını, artık e, Galatasaray formasıyla golle tanışacağını düşünüyorum. Tabi asist yapar mı bilmiyorum. Ligde üç mücadelede üç asist yaptı Victor Osimhen. Belki yine yapabilir. Ama ben bu mücadelede kesinlikle Victor Osimhen'in gol atacağını düşünüyorum. E, Mauro Icardi'den e, golümüzü bekliyorum. Diğer bir gol beklediğim isim ise e, sevgili izleyiciler Yunus Akgün. E, Yunus Akgün'den yine bir gol bekliyorum. Hani e, Mertens'ten de bekleyebilirim bu golü ama e, Yunus Akgün'ün e, formda olduğunu e, hepimiz biliyoruz. Bu mücadelede katkıda bulunacaktır diye düşünüyorum. Ben ilk on birde çıkacağını düşünüyorum. Salah'ı, Şalay aslında çok da kötü bir oyuncu değil. Hani derbide on beş dakika oynadı. on beş dakikada neyi fark edebilirsiniz ki diyebilirsin ama diyebilirsiniz ama şunu söyleyeyim. Ee, ben e, biraz Milot Rashica Galatasaray'ın ilk e, Galatasaray'da ilk oynadığı döneme çok benzetiyorum. Yani e, oyuncu profili olarak biraz benim Milot Rashica'yı andırıyor e, Roland Ş- e, Şalai'nin pozisyonu ve e, biraz da e, istekli gördüm derbi maçında. O yüzden dolayı ben Roland Şalai'nin ilerleyen dakikalarda forma şansı bulabileceğini bu mücadelede düşünüyorum. Ama e, Yunus Akgün'le yine on birde başlayacağını ve Yunus Akgün'ün de bu mücadelede gol atacağını düşünüyorum. Benim skor tahminim üç sıfır. İnşallah keyifli, e, üç sıfırın da üzerinde bol gollü, güzel, hakemin konuşulmadığı, sadece futbolun ve güzel gollerin, güzel pozisyonların konuşulduğu, taraftarımızın e, Muhteşem performansının konuşulduğu bir e, lig mücadelesi olmasını şimdiden temenni ediyorum ve yarın akşam oynanacak olan Trendyol iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu yedinci haftasında oynayacağımız ve saat yirmide başlayacak olan ve Bein Sports ekranlarından naklen canlı olarak yayınlanacak mücadelede e, Kasım Galatasaray Kasımpaşa Trendyol iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu yedinci hafta mücadelesinde Galatasaray'ımıza Kasımpaşa karşısında canı gönülden ve yürekten başarılı başarılar diliyorum. Benim e, maç hakkındaki skor tahminim ve yorumlarım bu şekilde diyelim ve böyle güzel ve özel Galatasaray'ımızın e, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Trendyol sezonu maçlarına özel, maçlarından önce değerlendirme sohbet videolarının Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalımda devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel Trendyol iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu Galatasaray futbol takımımızın maçlarından önce değerlendirme sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler ve de hayırlı cumalar diliyorum. Tekrar bütün Müslüman aleminin cuma günü mübarek olsun inşallah. Rabbim kılmış olduğumuz cuma namazlarını kabul eylesin ve güzel bir şekilde mübarek cuma günlerine çıkabilmeyi biz Müslüman kullarına nasip eylesin diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Güzel bir hafta ve e, güzel bir cumartesi günü olmasını siz değerli izleyenlerime temenni ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.